Erzurum'un Olur ilçesinde altın rezervi keşfedildi. Detaylara geçmeden önce videomu beğenmeyi ve diğer videolarımdan haberdar olmak için abone olmayı lütfen unutmayın. Şimdi detaylara geçelim. Erzurum'un Olur ilçesi Kaban köyünde Maden Teknik Arama Genel Müdürlüğü tarafından yaptırılan maden arama çalışmaları devam ediyor. Yatak mevkiinde yapılan sondaj çalışmalarının sonuçlarına göre bölgede bakır ağırlıklı altın madeni olduğu belirlendi. Erzurum'un Olur ilçesi Kaban köyünde Maden Teknik Arama Genel Müdürlüğü tarafından yaptırılan maden arama çalışmaları devam ediyor. Maden arama sahası tarafından beş yıldır süren madencilik alanında arama, araştırma, analiz ve altyapı çalışmalarında beş yüz elli ile altı yüz elli metreden alınan örnekler Maden Teknik Arama Genel Müdürlüğü'nde değerlendiriliyor. Kaban Köyü yatak mevkisinde yapılan sondaj çalışmalarının sonuçlarına göre bölgede bakır ağırlıklı altın madeni var olduğu belirlendi. Kaban Köyü Muhtarı Kenan Özdemir, köyümüzde beş yıldır M T A'nın başlatmış olduğu altın madeni arama çalışmaları yaz kış demeden devam ediyor. İnşallah başarılı sonuç alırız, ülke ekonomisine, bölge ekonomisine katkı sağlayacağını umuyorum. Bundan dolayı devletimize teşekkür ediyorum. Bu çalışmalar sonuçlandığında mahallemiz, ülkemiz, herkes bundan menfaat edecektir, dedi.